Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda yirmi dokuzuncu dönem POMEM yedek çağrılarını inceleyeceğiz. yirmi dokuzuncu dönem POMEM intibak eğitimi yirmi Mart dokuz Nisan tarihleri arasında gerçekleştirildi. yirmi dokuzuncu dönemden sonra otuzuncu dönemde sınava başvuru yapacak adaylara bilgi vermek anlamında en son yedek çağrılardan çağrılan adayların sayılarını sizlerle paylaşmanın daha uygun olacağını düşündüm. Şimdi hızlı bir şekilde videomuza geçelim. E, tablomuzun sol tarafında arkadaşlar adayların okul mezuniyet kaynaklarını görmektesiniz. Lisans bölümünde mezun olan adaylardan erkek adaylara sekiz bin yüz altmış kişilik bir kontenjan ayrılmış yirmi dokuzuncu dönem POMEM'de. E, intibak döneminde birinci yedek çağrıda üç yüz seksen altı, ikinci yedek çağrıda ise yüz doksan yedi aday e, intibak eğitimine çağrılmış. E, kadın adaylara baktığımızda kontenjan sayısının iki bin iki yüz kırk olduğunu görüyoruz. Birinci çağrılarda kadın adaylardan yirmi dokuz, ikinci çağrılarda ise yirmi bir aday kayda çağrılmış durumda. Ön lisans adaylarına baktığımızda e, kontenjan sayısının erkeklerde sekiz yüz olduğunu görmekteyiz. Birinci yedek çağrılarda erkeklerden otuz bir, ikinci yedek çağrılarda ise on üç aday çağrılmış. Kadın adaylara baktığımızda kadın adaylarda kontenjan sayısı bin sekiz yüz. E, birinci yedek çağrılarda yirmi altı kadın, ikinci yedek çağrılarda ise dokuz kadın kayda çağrılmış durumda. Burada arkadaşlar birinci yedek çağrılarda toplam dört yüz yetmiş iki aday, ikinci yedek çağrılarda da iki yüz kırk aday olmak üzere toplamda yedi yüz on iki aday e, intibak döneminde ekstradan kayda çağrılmış durumda. E, burada görmüş olduğunuz on üç binde arkadaşlar kontenjan sayısı on üç bin aday alındı. on üç bin adayın haricinde yedi yüz on iki aday daha intibak döneminde kayda çağrıldı. yirmi dokuzuncu dönem POMEM yedek çağrılar üzerine hazırlamış olduğumuz videonun sonuna geldik. Sınavlar üzerine hazırlayacağımız videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hepinize başarılar.